Rahatta kal.
O zaman ben
Şefim.
Sen bir maaşını yatır gel.
Bu arada siz var ya Cumhurbaşkanı olacak adamsın.
Heh. Öyle öyle de işte.
Önce maaşı veriyorsunuz bize.
Dur şuranın önünde ne var?
Sonra da %5'ine bir komisyon <laughs> koymuşsunuz maaşımızın. Hiç yakışmadı. Ve yemin ederim vergi diye bir şey.
Nasıl oğlum, ne yapıyorsun?
Sağ olun şefim, sizi sormalı.
Yemin ederim.
İyidir. Maaşlar yattı, her şey yolunda.
Şefim hiç param yok.
Değil mi? Tamam oğlum, maaşın yatmıyor mu normal?
12 dolar yatıyor şefim.
Tamam işte. Nereye yatırıyorsun bunu?
Daha bir yere yatırmadım.
Tamam, yatıracağım mesela. Nereye yatıracaksın?
Sizin ATM'ye şefim.
Aferin oğlum.
<laughs>
Şefim
Evet.
Gözlerim doldu yemin ederim.
Efendim.
dün galiba bir prim dağıtılmış da.
Ha, sen prim almadın mı?
Evet şefim, almadım.
Tamam.
Onu yatır, nakit ver.
Onu da Hüsnü'ye söyleyeceksin. Yok, bankaya yatıyor direkt. 1500 dolarlık bir primin var, bilgin olsun.
Anlaşıldı şefim.
Tamamdır. Sen gerçi işlemlerini...
Onu sen ama çek bir yere yatır.
Hüsnü büyük ihtimalle bir yarım saate falan girer mesai. Bir saat yarım saate alırsın onu. Eğer baktı gelmedin, baktı gelmiyor.
Anlaşıldı şefim.
Saat 9 gibi falan hala gelmediyse beni bul, olur mu?
Anlaşıldı şefim.
Parayı nereye yatıracağını biliyorsun.
Biliyorum şefim, ben de merak etme.
Zafer bak.
Gülme lan.
Şefim.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Çana bas. Abone ol. Like. Hadi bak.